Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Suriye'nin kuzeyinde bir üs bölgesine açılan taciz ateşi sonucu ağır yaralanarak şehit olan Osman Oktay'ın acı haberi İzmir'de yaşayan ailesine ulaştı.
Suriye'nin kuzeyinde 7 Şubat tarihinde bir üs bölgesine açılan taciz ateşi sonucu ağır yaralanan piyade uzman çavuş Osman Oktay şehit oldu. Bir süredir Gaziantep Şehir Hastanesi'nde yoğun bakım servisinde müşahede altındayken yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak bugün şehit olan Osman Oktay'ın Konak ilçesi Kocakapı mahallesindeki baba ocağına Türk bayrakları asıldı. Acı haberi duyanlarsa taziyeye koştu. Öte yandan 11 kardeşten biri olan şehit Osman Oktay'ın geçtiğimiz ay nişanlandığı ve Mayıs ayında düğün yapmayı planladığı öğrenildi. Şehit uzman çavuş Osman Oktay'ın cenazesinin yarın düzenlenecek törenin ardından vasiyeti üzerine 20 yıl önce vefat eden babası Hasan Oktay'ın da mezarının bulunduğu Buca Kaynaklar Mezarlığı'na defnedileceği belirtildi. Şehit Osman Oktay'ın abisi Mustafa Oktay, silah arkadaşlarının kanını yerde bırakmayacağından şüphemiz yok, düğün değil şehitlik nasip oldu ifadelerinde bulundu.
Rabbim kabul etsin şehadetini. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz olsun, gerek komutanlarımız olsun, silah arkadaşları olsun. Kanını yerde bırakmayacağından hiç şüphemiz yok. Elbet fazlasıyla şey olur inşallah. Kan. En son 3 ay önce görüşmüştük. Yanıma gelmişti ziyaretime. O zaman ben de hastaydım. Boyun fıtığından hastanede yatıyordum. Yanıma hastaneye gelmişti ziyaret etmeye. Ondan sonra bir daha nasip olmadı, görüşemedik. Geçen ayda doğru nişanlanmıştı. Mayıs ayında düğünü olacaktı. Düğünden sonra da hani görevini sürdürmeyi düşünüyordu. Görevimi sürdüreceğim diyordu. Hani işte öyle. Kardeşimin vasiyeti üzerine babamın yanına defnedeceğiz inşallah. Düzenini kurmuştu. Evini, arabasını, eşyasını almıştı. Hani düğünü olacaktı hani dediğim gibi Mayıs ayında. Düğünü değil de Rabbim şehadet, hani şehitlik nasip oldu ona. Rabbim şehadetini kabul etsin. Milletimizin de başı sağ olsun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip bağımsız ve egemen Filistin devleti tesis edilmesi için sabırla mücadele edeceğiz dedi.
Sayın Başbakan, aziz kardeşim,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le ortak basın toplantısına katıldı.
kıylarımla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.
Erdoğan konuşmasında bağımsız Filistin devleti vurgusu yaptı.
Pakistan'ın Filistin meselesindeki dirayetli duruşunu da takdirle karşıladığımızı özellikle belirtmek isterim. Gerek Birleşmiş Milletler, gerek İslam İşbirliği Teşkilatı ve diğer platformlarda Filistinli kardeşlerimizin haklı davalarına gereken desteği vermenin gayretindeyiz. Bilhassa Gazze'li kardeşlerimizi vatanlarından koparma gibi hukuk ve vicdan dışı tekliflerin olduğu bir dönemde bu kararlı tavrımızı güçlendirmemiz gerektiğine inanıyoruz. 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan coğrafi bütünlüğe sahip bağımsız ve egemen Filistin devleti tesis edilmesi için sabırla mücadele edeceğiz. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik için kardeşim Şahbaz Şerif ve Cumhurbaşkanı Sayın Asıf Ali Zerdari nezdinde tüm Pakistan makamlarına ve Pakistan halkına teşekkür ediyorum. Yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi toplantımızın ve imzaladığımız anlaşmaların ülkelerimize ve bölgemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şerif ve Pakistan Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari'ye yerli elektrikli otomobil TOGG hediye etti.
Sözlerime bu düşüncelerle son verirken Şahbaz kardeşime birazdan teslim edeceğim yerli elektrikli otomobilimiz TOGG'un Türkiye ve Pakistan dayanışmasının nişanelerinden biri olmasını ümit ediyorum. Aynı şekilde yerli elektrikli otomobilimizin Sayın Cumhurbaşkanı Asıf Ali Zerdari için de hayırlı olmasını temenni ediyorum.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 2024 yılı içerisinde yakalama kararı verilen ve aranan şahıslara yönelik düzenlenen operasyonlarda 197.940 şüphelinin yakalandığını açıkladı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yakalama kararı olan ve aranan şahıslarla ilgili açıklama yaptı.
Bakan Yerlikaya'nın açıklamasına göre 2024 yılında yakalama kararı olan ve aranan şahıslara yönelik düzenlenen operasyonlar sonucunda 197.940 şüpheli yakalandı. Bu kapsamda 0-5 yıldır aranmakta olan 195.790 şahıs, 5-10 yıldır aranmakta olan 1249 şahıs ve 10 yıl üzeri aranmakta olan 901 şahıs yakalandı. Ayrıca Bakan Yerlikaya geçtiğimiz hafta Karabük'te 10 yıldır aranan ve hakkında toplam 59 ayrı aranma kaydından 48 yıl 6 ay hapis cezası bulunan AE isimli şahsın yakalandığını belirtti. Şahsın bilişim sistemlerinin kullanılması suretiyle dolandırıcılık ve çocuğun cinsel istismarı suçlarından arandığı tespit edildi. Bakan Yerlikaya konuya ilişkin şu açıklamayı yaptı. Hapis araması olan ve adaletten kaçmaya çalışanların ellerini kollarına sallayarak sokaklarımızda gezmelerine asla izin vermeyiz. Eninde sonunda yakalarız, bizden kaçış yok. Hapis kararıyla arananlar için her il ve ilçede özel ekipler kurduk. Bu şahısları her yerde arıyorlar. Durumundan şüphelendiğiniz kişileri 112'ye bildirin. Biz gereğini yapalım.
Milli Savunma Bakanlığı kaynakları Türkiye'nin Fransa'dan almayı planladığı Meteor füzelerine ilişkin tedarik sürecinin sorunsuz devam ettiğini bildirdi.
Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş
Milli Savunma Bakanlığı tarafından haftalık bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi.
operasyonları ile 56 terörist etkisiz hale getirilmiş.
Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Müşaviri ve Bakanlık Sözcüsü Tuğamiral Zeki Aktürk, bakanlıkta düzenlenen basın bilgilendirme toplantısında terörle mücadele operasyonları, Fransa'dan Türkiye'ye Meteor füzesi satışı ve gündemdeki bazı konulara ilişkin bilgi verdi.
Irak ve Suriye'nin kuzeyinde icra edilen terörle mücadele operasyonları ile 56 terörist etkisiz hale getirilmiş. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde tespit edilen bir mağarada teröristlere ait çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilmiştir. Hudutlarımızda ise 4'ü terör örgütü mensubu olmak üzere yasa dışı yollarla geçmeye çalışan 140 kişi yakalanmış, 1799 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylece 1 Ocak'tan bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısı 134'ü Irak'ın, 243'ü Suriye'nin kuzeyinde olmak üzere 377, hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 614, engellenen kişi sayısı da 8181 olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ülkemizin ve milletimizin beka ve güvenliği için terörle mücadelesine ve hudut güvenliğinde etkin tedbirler almaya kararlılıkla devam edecektir.
Jandarma Genel Komutanlığı Şanlıurfa dahil 81 ilde gerçekleştirdiği kaçak ve sahte alkollü içki operasyonu neticesinde 16.563 iş yerine baskın yaptı. Operasyonda kaçak alkollü içkiler, tütün ürünleri, silahlar ve diğer yasa dışı malzemeler ele geçirildi.
Jandarma Genel Komutanlığı Şanlıurfa dahil olmak üzere 81 ilde gerçekleştirdiği kaçak ve sahte alkollü içki operasyonu düzenledi. Jandarma Genel Komutanlığı Emniyet ve Asayişle kamu güvenliğinin sağlanması, suç işlenmesinin önlenmesi, kaçak ve sahte alkollü içki kaçakçılığının engellenmesi, genel sağlık ve ahlakın korunması amacıyla Şanlıurfa dahil 81 ilde eş zamanlı Türkiye Kaçak Sahte Alkollü İçki Uygulaması gerçekleştirdi. Operasyonlara Jandarma Genel Komutanlığı Emniyet ve Asayiş ekiplerinden oluşan toplam 15.372 personel katıldı. Bu operasyonlar kapsamında 16.563 iş yerine eş zamanlı baskınlar düzenlendi ve 527 şahıs yakalandı. Yakalanan şahıslardan 44'ü gözaltına alınırken 53'ü farklı işlemler için güvenlik birimlerine sevk edildi. Ayrıca iki kayıp yetişkin de operasyonlar sırasında bulundu. Operasyonda ele geçirilenler arasında 11 izinsiz imalathane, 6856 kaçak ve sahte alkollü içki, 417 boş alkollü içki şişesi, 260 kapüşon, 6155 paket sigara, 30.000 makaron, 50 kilogram sarmalık kıyılmış tütün, 233 elektronik sigara, 3100 litre etil alkol, 3 kit, 7 tabanca, 10 av tüfeği, 1269 pro, 131.340 tütünle doldurulmuş makaron, 15 kilogram nargile tütünü, 450 elektronik sigara ve 291 fişek ele geçirildi. Jandarma Genel Komutanlığı kamu güvenliğini sağlamak ve suçlularla mücadeleyi sürdürmek amacıyla kaçak ve sahte alkollü içki kaçakçılığına yönelik operasyonlarını kararlılıkla devam ettireceğini belirtti.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın da aralarında bulunduğu 5 ilde bir kadını 35 milyon 418 bin lira dolandıran ve daha sonra polis ekiplerince yakalanan 7 şüpheliden 5'i tutuklandı.
Şanlıurfa dahil 5 ilde kendilerini polis, savcı olarak tanıtarak bir kadını dolandıran 7 kişiden 5'i tutuklandı. Edinilen bilgiye göre Yalova'da ikamet etmekte olan GE isimli kadını telefonla arayan ve kendilerine polis, savcı tanıtan şüpheliler mağdurun adına sahte kimlik çıkarıldığını ve bunun birçok olayda kullanıldığını söyledi.
Dolandırıcılar mağdur kadından banka hesaplarındaki para ve altınları çekmesini istedi. GE isimli kadın bunun üzerine toplamda 35 milyon 418 bin lirayı dolandırıcılara verdi. Yalova Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri mağdurun başvurusu üzerine Yalova, İstanbul, Şanlıurfa, Diyarbakır ve Konya olmak üzere 5 ayrı ilde eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonda 5 kişi gözaltına alındı. Şüphelilerin ikamet, işyeri ve üst aramalarında 8 adet cep telefonu ve sim kart ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan 5'i tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ayrıca şüphelilerin ikamet, işyeri ve üst aramalarında 8 cep telefonu ve sim kart ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlılardan 5'i tutuklanırken diğer ikisi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Bir kaza haberiyle devam edeceğiz sayın seyirciler. Şanlıurfa'da iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında sürücüler yaralandı.
Şanlıurfa'da otomobiller çarpıştı. Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa-Gaziantep Karayolu'nun 29. kilometresinde bulunan Akıncı mevkiinde meydana geldi. Suruç Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Başkanı Mehmet Durmaz yönetimindeki otomobil Suruç istikametine doğru seyir halindeyken iddiaya göre akaryakıt istasyonundan çıkan Mehmet A kontrolündeki araçla çarpıştı. Kazada yaralanan iki sürücü ihbar üzerine bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Sevgili izleyenler, Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde evine giden muhtarı silahla vurup öldüren iki şahsa müebbet, azmettirici olan baba ve kardeşine ise 24'er yıl hapis cezası verildi.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde evine giden muhtarı silahla vurup öldüren iki şahsa müebbet, azmettirici olan baba ve kardeşine ise 24 yıl hapis cezası verildi. Edinilen bilgiye göre olay 29 Mart 2023'te Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde yaşandı. Akşam evine giden muhtar Behçet Şenbayram uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Güvenlik kamerasına da yansıyan olayın ardından yürütülen soruşturmada cinayeti kiralık katil olarak tutulan Nadir Çamlıbel ve Ahmet Al'ın işlediği belirlendi.
Zanlılar ifadelerinden azmettiricilerin muhtarın babası Hidayet Şenbayram ve muhtarın kardeşi Necmettin Şenbayram olduğunu itiraf etti. Tutuklu olarak yargılanan zanlılar yeniden hakim karşısına çıkarıldı. Viranşehir Adliyesi'nde görülen davada mahkeme sanıklara en ağır cezaları verdi. İki şahıs muhtarı planlı bir şekilde öldürdükleri gerekçesiyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edilirken cinayeti azmettirdiği belirlenen muhtarın babası ve kardeşi de 24'er yıl hapis cezasına çarptırıldı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde etkili olan yağışlar nedeniyle Molla Ramazan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin bahçe istinat duvarı öğrencilerin okul giriş saatinde çöktü sayın seyirciler. Olayda can kaybı ya da yaralanma yaşanmazken çökme anı güvenlik kameralarına yansıdı.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde etkili olan yağışlar nedeniyle Molla Ramazan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin bahçe istinat duvarı öğrencilerin okula giriş saatinde çöktü. Olay Selimpınar Mahallesi'nde yer alan okullar bölgesinde sabah saatlerinde meydana geldi. Öğrencilerin okula giriş yaptığı esnada gerçekleşen çökme büyük paniğe neden oldu. Güvenlik kamerası görüntülerinde öğrencilerin servisten indiği sırada duvarın çöktüğü ve öğrencilerin hızla uzaklaştığı görüldü. Çökme sırasında okulun elektrik trafo direği yerinden sökülerek kırıldı. Jeneratör duvarın altında kaldı ve otobüs durağı metrelerce sürüklendi. Olayın ardından bölge güvenlik çemberine alınarak yol trafiğe kapatıldı. Yetkililer olay yerinde inceleme başlatırken muhtemel risklere karşı önlemlerin artırılacağını duyurdu. Siverek Kaymakamlığı'ndan yapılan açıklamada ilçemizde sabah saatlerinde Molla Ramazan Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin istinat duvarının çökmesi üzerine derhal inceleme başlatılmış, okul çevresinde güvenlik önlemleri alınarak öğrenciler tahliye edilmiştir. Konuya ilişkin uzman ekipler bölgeye yönlendirilmiş olup çöken duvar nedeniyle herhangi bir öğrenci, öğretmen veya personel yaralanmamıştır. Gerekli çalışmalar sürdürülmektedir ifadelerine yer verildi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi toplamda 1471 kişinin başvurduğu hobi bahçelerinin 2 yıllık sahiplerini çekilen kura sonucu belirledi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi toplamda 1471 kişinin başvurduğu hobi bahçelerinin 2 yıllık sahiplerini çekilen kura sonucu belirledi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı tarafından 2022 yılında yaşlı çınarların daha güzel vakit geçirebilmeleri amacıyla Cumhuriyet tesislerinin yanında bulunan toplam 30 bin metrekare alanda yapılan hobi bahçelerinin 2 yıllık yeniden kiralanması başvuruları bir süre önce alındı. 157 hobi bahçesi için başvuru yapan 1471 kişinin 548'i 65 yaş üstü, 82'si şehit yakını, 80'i gazi ve 761'i engelli bireylerden oluşuyor.
088 ile biten Cuma Çeçen.
Hobi bahçelerini 2 yıllık kullanacak talihli isimler Engelli Koordinasyon Merkezi toplantı salonunda düzenlenen kura çekilişiyle belirlendi. Programa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Halil Akdeniz, Şanlıurfa Şehit Aileleri Dernek Başkanı Mehmet Yavuz ve hobi bahçesi için başvuru yapan vatandaşlar katıldı. Genel Sekreter Yardımcısı Halil Akdeniz programda yaptığı konuşmada toplam 157 adet hobi bahçelerinin olduğunu belirterek bunlardan 15 tanesi şehit aileleri yakınlarımıza, 10 adedi engel tanımayan engelli kardeşlerimize, 122 adet de 65 yaş üstü kıymetli vatandaşlarımıza kira usulü verilecek. İnşallah hepimiz için hayırlı olur dedi.
İkinci asimiz Mehmet Akdeniz.
Daha sonra kura çekimiyle 157 adet hobi bahçesini 2 yıl kirayla kullanacak şanslı isimler belli oldu. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı tarafından 2022 yılında yaşlı çınarların daha keyifli vakit geçirebilmeleri amacıyla Cumhuriyet tesislerinin yanında yer alan 30 bin metrekare alanda hobi bahçeleri kuruldu. Hem doğayla iç içe olmak isteyen hem de tarım yapmayı seven vatandaşlar için büyük bir fırsat sunan bu alan birçok sosyal imkan da barındırıyor. 157 adet hobi bahçesinin yanı sıra 2 adet WC, 50 kişilik mescit, bisiklet yolu, güvenlik kulübesi ve otopark gibi hizmetlerle vatandaşların rahat ve konforlu bir şekilde vakit geçirmeleri sağlanıyor. Hobi bahçeleri farklı büyüklüklerdeki alanlarla vatandaşların kullanımına sunuluyor.
Şanlıurfa'da Kur'an kursunda yatılı kalan 33 kız öğrenci gece saatlerinde yedikleri tavuktan rahatsız olunca hastaneye kaldırıldı.
Şanlıurfa'da Kur'an kursunda yatılı kalan 33 kız öğrenci gece saatlerinde yedikleri tavuktan zehirlendikleri şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgiye göre olay gece saat 23 sıralarında Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Esentepe mahallesindeki Gazi Vahide Şefkatlioğlu yatılı kız Kur'an kursunda yaşandı.
Getirilen tavuk şiş kebaptan yiyen kız öğrenciler karın ağrısı ve mide bulantısı şikayeti yaşadı. Durumun birçok öğrencide görülmesi üzerine sağlık ekiplerine haber verildi. Bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Yaşanan olay nedeniyle bölgeye çok sayıda ambulans sevk edildi. Yatılı Kur'an kursuna giden ekipler zehirlenme belirtisi gösteren 33 öğrenciye ilk müdahaleyi yaptıktan sonra ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırdı. Öğrencilerin sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken Kur'an kursuna giden polis ekipleri öğrencilerin yedikleri yemeklerden numuneler aldı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde vinçle sökülen elektrik direğini işçilerin üzerine düşmesi sonucu bir işçi hayatını kaybetti, bir işçi ise yaralandı.
Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde vinçle sökülen elektrik direğinin işçilerin üzerine düşmesi sonucu bir işçi hayatını kaybederken bir işçi ise yaralandı. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Kırsal Gelibol mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre yenileme çalışması sırasında vinçle kaldırılan direk işçilerin üzerine düştü. Direğin altında kalan iki işçi yaralandı. Olay yerine giden sağlık ekipleri işçilerden Ömer Uğraş'ın hayatını kaybettiğini belirlerken yaralanan Mehmet Kaysa ambulansla Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Vinç operatörü CD gözaltına alınırken olayla ilgili başlatılan soruşturma devam ediyor.
Haliliye Belediyesi'nin gençleri kariyer hedeflerine ulaştırdığı POMEM kursuyla ücretsiz parkur eğitimi devam ediyor. Fiziki yeterlilik sınavını başarıyla geçmek isteyen gençlerin adresi olan kursta öğrenciler parkur sürelerini minimuma indirmek için ter döküyor.
Haliliye Belediyesi gençlerin hayallerine ulaşmaları için başlattığı eğitim seferberliğine tüm dallarda devam ediyor. Belediye bünyesindeki kurslarla geleceğe emin adımlarla hazırlanan gençler, özel yetenek parkur sınavıyla öğrenci alan polis meslek eğitim merkezleri sınavını kazanmak için Haliliye Belediyesi'ni tercih ediyor.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü bünyesinde açılan hazırlık kursuyla öğrenciler fiziki yeterlilik sınavını başarıyla geçmek için sıkı antrenmanlar yapıyor. Belediye bünyesindeki spor merkezlerinde canlandırılan parkurlarla gençlere profesyonel bir çalışma ortamı sunuluyor. Uzman antrenör eşliğinde tempolu koşu, açma, germe hareketleri, artırma koşuları, mekik egzersizleri yapan adaylar sunulan düzenli çalışma ortamıyla parkur sürelerini minimuma indiriyor.
Yaklaşık 1,5 aydır POMEM kursuna geliyorum. Burada belediyemizin bize sağladığı imkanlardan dolayı teşekkür ederiz.
Belediye başkanımıza teşekkürlerimi sunuyorum buradan. Burada bize sağladığı imkanlardan ötürü parkura geliyoruz, hazırlanıyoruz. Kimisi subaylık sınavlarına, kimisi polislik sınavlarına hazırlanıyor. Aynı zamanda beden eğitimi bölümüne hazırlanan arkadaşlarımız da oluyor. Ücretli kurslar oluyor normalde. Kimilerinin imkanı olmuyor, oralara yetişemiyorlar. Ücretsiz bir şekilde burada kurs vermesi bizim için çok büyük avantaj. Foto seleksiyemiz vardı, onu sağladılar, o imkanlar hepsi yerli yerinde. Zeminimiz çok güzel, bütün malzemelerimiz tam tamam. Buradan belediye başkanımıza tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum.
Elazığ'da iki kişi arasında başlayan ve başkalarının da dahil olmasıyla büyüyen tartışma bıçak, sopa ve demir fırın küreklerinin kullanıldığı kavgaya dönüştü. 3 kişinin bıçaklanarak yaralandığı kavga güvenlik kamerasına yansıdı.
Elazığ'da iki kişi arasında başlayan ve başkalarının da dahil olmasıyla büyüyen tartışma, bıçak, sopa ve demir fırın küreklerinin kullanıldığı kavgaya dönüştü. Olay 5 gün önce Elazığ'ın Hankendi köyünde yaşandı. Edinilen bilgiye göre BT ve AK arasında henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı sözlü tartışma yaşandı. Tartışma büyüyerek AK'nın abisi YHK ve MC'nin de dahil olmasıyla kavgaya dönüştü. Yumrukların sallandığı kavga sırasında bıçak, sopa ve demir fırın küreği kullanıldı. BT yaşanan olayda AK, YHK ve MC'yi bıçakla yaraladı. Haber verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda jandarma ve 112 acil sağlık ekibi sevk edildi. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan YHK'nın hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Olayla ilgili jandarma ekipleri tarafından başlatılan inceleme kapsamında BK'nın gözaltına alındığı bildirildi. Kavga anı ise güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı. Görüntülerde taraflar arasındaki sözlü tartışmanın kısa sürede büyüyerek kavgaya dönüştüğü, bıçak darbesi alan kişilerin yere yığıldığı, sopa ve fırın kürekleriyle birbirlerine vurulduğu anlar net bir şekilde görüldü.
Diyarbakır'da bir çiftlikten kaçan deve kuşu akan trafikte sürücülere zor anlar yaşattı. Uzun süre araçların arasında koşan deve kuşu bir süre sonra gözden kayboldu.
Diyarbakır'da görenleri şaşkına çeviren anlar yaşandı. Çiftlikten kaçan deve kuşu Diyarbakır-Batman karayoluna çıkarak trafikte sürücülere zor anlar yaşattı. Deve kuşunun yolda koştuğu anlar bir sürücü tarafından cep telefonuyla kaydedildi.
Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Bu vesileyle de tüm İslam aleminin ve Berat Kandili'ni kutluyor. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Bizim hemen ardımızdan çok güzel bir program olacak Berat Kandili ile alakalı. Bu programda izlemeyi unutmayalım diyelim. İyi seyirler diliyoruz efendim. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.